Pardon, pardon. Duyabiliyor musunuz? Hangi şarkıyı dinliyorsun? Ha, TikTok'ta gördüm de insanlara gidip soruyorlar.
Motive.
Sever mi?
Severim.
Ben de severim. Sere gittim mi hiç?
Hiç gitmedim.
He, ben de gitmedim. Ne yapıyor?
İşte öyle. Dolanıyorum, arkadaşlarımın yanına gideceğim.
He, date yapacaksınız. Buluşacaksınız.
Yok, date değil.
Ha, normal.
Normal arkadaş.
Ben de gidiyordum da biz selam vereyim dedim.
Öyle mi?
Öyle. Eren ben.
Eren, ben de selam.
Memnun oldum. Kulaklığın güzelmiş.
Teşekkür Yok, beş yüz, beş yüz yetmiş.
J B L beş yüz mü?
Ben de severim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. <laughs> Kendine iyi bak. Memnun oldum.
Sen de.
Serap.
Serap.
Aynen.
Evet.
Niye böyle konuşuyorsun diye hiç sormadım biliyor musun?
Ne bileyim, ayak uydurasım geldi ya.
Valla bir direkt şey oldu ha, güzel oldu.
Ha.
Yani ben de niye öyle konuşuyorum açıkçası? Bir öyle bir dedim durdurayım, marjinal olsun. Hep böyle merhaba olur ya.
Ha, bir sade olmasın yani her zaman.
Yani evet.